Teşekkür ederim. Yani üst üste ikinci defa almak zaten gurur verici bir şey. Bir de biraz önce arkadaşlarımla da konuşurken de söylüyordum. Tekrar sizlere de, sizlerin huzurunda da söyleyeyim. Tabii birçok ödül olabiliyor sektörümüzde, özellikle birçok ödül var ama bunun birebir de yani jüriden bağımsız, yani jüriler dediğimiz şey vatandaş. Vatandaşın vermiş olduğu oylarla bunları almak bizim için heyecan verici, gurur verici bir şey. Vatandaşlardan aldığımız için sizler aracılığıyla tabii ki oldukça inanılmaz gururluyuz. Tabii şimdi şöyle, Şikayetvar bizim aslında bir köprü görevi görüyor. Bizim vatandaşlarla olan bütün diyalogumuzu aslında yazılı görsel mecralarda özellikle bütün süreçlerimizi fotoğrafını çekiyor tabiri caizse. Bizim nerede eksik olduğumuzu, nereleri geliştirmemiz gerektiğiyle alakalı şikayetlerimize katkısı oldukça fazla oluyor. Ki zaten vatandaşların da şikayetler ve talepleri sonrasında yapmış olduğu değerlendirmeler de bizi bu kategoride nerede olduğumuzu görmemizi sağlıyor diyebilirim. O yüzden oldukça önemli bizim için.